Ettim mi?
Tamam, neden memurların üstüne sürdün?
Kim?
Arkadaşların üstüne neden sürdün?
Memurlar benim abim. Ben lahmacuncuyum ya.
Az önce öyle demiyorum.
Hemen öyle olur. Gelsinler şey yapalım. Kebap yapalım. Hadi götürün abi. Al abi. Abi bir yere gitmiş balık. Abi ben Yeşilova'da kırk senelik işletmeciyim ya. Neyin peşindesiniz?
T C'ni söyler misin bana?
Söylemiyorum.
Tamam. Kimliğini ver.
Vermiyorum.
Ehliyetini ver.
Yok.
Hiç mi yok ehliyetin?
O zaman karakolda tespit yapılacak.
Yok be abi. Hadi gidelim karakola o zaman.
Hadi kalk bir abi bakayım nasıl kalkacaksın.
Tamam sen düşme sakin ol.
Vallahi ben kalkamıyorum abi.
Kalksana bir nasıl kalkacaksın?
Kaldıramıyorum. Kafam çok güzel.
Tamam sen otur otur.
Allah mı Allah mı Ne yiyeceğim hayırdır?
Tamam başını eğ böyle eğ. Eğeceksin ya bizi.
Ne öveceğim lan?
Ne oldu, memurların niye üstüne sürdün arabayı?
Efendim?
Memurların niye sürdün üstüne arabayı?
Ben kimsenin üstüne arabayı sürmedim. Ben normal yürüme gittim.
Ya az önce küfür ediyordu polislere.
Kime? Ya sen yalan konuşuyorsun.
Kamera kayıtları var.
Öyle mi? Açın o zaman kamera kayıtlarını da dinleyelim bakalım.
Alkol mü içtin sen? Çok ayakta duramıyorsun.
Efendim?
Alkol mü içtin?
Sen ne içtin?
Ben bir şey içmedim.
Öyle mi?
A- alkol mü başka bir şey mi?
Aa, aç o zaman kamera kayıtlarını da izleyelim bakalım nasıl bir kamera kayıtları varmış.
Tamam gösterelim mi?
Tamam gösterelim. Neyse kamera kayıtlarına ben ke kefiyim ya.
Ne kadar alkol içtin?
Efendim?
Alkol ne kadar içtin?
Efendim?
Ne kadar alkol içtin?
Vallahi ben alkol içtim hatırlamıyorum. Sen ne hatırlıyorsun?
Tamam üfleyeceksin şimdi, tamam mı? Üfle bakalım alırız. Hadi gel. Üfle şunu dur.
Hayırdır ya böyle konuşuyorsunuz?
Tamam kaldır, alkol üfleyeceksin hadi.
Hadi üfle bakalım gel.
Alkol metre üfleyeceksin, kalk. Doğru ol hadi.
Kaldıralım mı? Gel ayağa kaldıralım. Dur sen. Ha.
Otur bakayım şuraya gel.
Ayağını demin sövüyordun ya, şimdi buraya üfle bakayım. O nefesini buraya ver hadi. Sövdüğün nefesini buraya ver. Arkadaşım.
Hadi üfleme yap bakalım hadi.
Lahmacuncu gel. Lahmacuncu.
Ben
Gel.
Abi gözlerimi gözümü
lahmacun yapıyordum diyordun hadi bakalım.
Hadi lahmacun yapıyorum.
gözünü seveyim ya. Abi ya ehliyetim her şeyime gitsin. Ya siz bak kaldıramıyorum diyorum kafamı, siz niye böyle yapıyorsunuz abi?
Tamam. Ne? Yok ne? Ne olsun istiyorsun? Söyle bakayım.
Ya ne istiyorsanız o olsun ya.
O zaman işlemini yapalım gel.
Ya yap.
Üflüyor
Tamam üfle.
Yap lan.
musun, üflemiyor musun?
Üfle hadi.
Arayın lan. Al, alın lan.
Üfle üfle bakalım. Bak üfleyecek misin?
Para milyarlar. Ya görmüyorum ki neyi yapıyor.
Üfleyecek misin üflemeyecek misin? Üfleyeceğim mi üflemeyecek misin?
İyi misin kardeşim?
Ya hiçbir şeye göre bir şey yok.
Az önce görüyordun ama.
Ya
Bak küfür etme. Ağzını, ağzını topla, küfür etme.
Serbestlik yapma.
Ağzını topla.
lan siz benim abimsiniz bak öyle bir şey yok ama.
O zaman üfle bakalım hadi.
Aa kamera. Emir abi.
Üfle bakalım hadi gel.
Ya babam nerede?
İsmi, ismi neydi?
Tamam.
Lahmacun.
İsmin ne senin?
He?
İsmin ne?
Ahmet Bozkıran.
Tamam Ahmet, alkol üfleyecek misin?
Üflemeyeceğim.
Bir daha soruyorum, alkolü üfleyecek misin bak.
Üflemeyeceğim.
Üçüncüye sordum, ret yapacağım. Alkolü üfleyecek misin?
Seni de üflüyorum. Üflemeyeceğim.
Tamam. Evet yapıyorsun.
Ahmet Bozkıran.
Demek. Ee, kimliğin, ehliyetin nerede?
He?
Ehliyetin, kimliğin nerede?
Bilmiyorum ki nerede.
İyi o zaman seni karakola götürelim, orada bakarız.
Hadi götür beni karakol o zaman, orada bak.
Olur mu?
Polis,
Bana bak.
yüz elli metre kaçtı.
polis memuruyum ben. Bana sövme.
Polis memuru. Akıllı ol. Annemin üstlerine kimseye sövmem. Akıllı ol.
E, sövdün ama az önce.
Adam ol. Bana bak.
Düzgün konuş bak.
Lan. İstiyorsan beni öldür. Annemin üstüne kimseyi sövmem.
Niye seni öldürelim ya?
Akıllı ol. Şş, sen çok akıllısın be polis.
Bu normal değil zaten.
Aynen.
Ağzı şey değil.
Oo baksana sen ne kadar akıllısın ya.
Alkol kafası değil.
İçemiyorum ama. Aç bunu insan gibi diyorum bak abilerime.
Nereye kaldırıp sen?
Tamam sen o kadar memurun üstüne sürdün. Nasıl güvenelim biz sana?
Ya ne memuru bu abi benim?
Nerede Enver?
He?
Enver nerede?
Enver bence topuk oldu. Yok.
Yanında mı oturuyordu?
Ya biz beraber ceza yattık abi onlarla. Bizim e, emniyet teşkilatına hiçbir şekilde sakın asla olamaz.
Nasıl yok? Bir dünya memurun üstüne sürdün ya.
Yok mu abi be? Onlarla işimiz yok bizim. Bizim memurlar abimiz. Ee,
Az önce sövüyordun bize.
sana söylemiyorum o arkadaki hani yok e, şeyini çözersem yok bana ne yapar falan. Ne yapacağım oğlum sana?
Ama bak küfür etmek de bir suç biliyorsun değil mi?
Akıllı ol lan. Ee, sıkıntı yok. Savcıya ne diye çıkarım biliyor musun? Polise çünkü akıllı ol oğlum.
Ne diyorsun?
Ne diyeceksin savcıya?
Kardeşin, kardeşiniz lan.
Savcıya nasıl bir açıklama yapacaksın?
Allah size bir yetki vermiş. Ee, ne yapmışsınız biliyor musun? Allah Rabbim çingeneye bir yetki vermiş. Önce kocasını kesmiş. Ne oldunuz oğlum siz?
Az önce adamı herkes beşlere daldı ama.
Akıllı olun lan. Elini öptüğüm insan var. Siz be. Kadir! Kadir! Kadir!
Gel. Gel bizim arabamız bu tarafta gel.
Tamam abi. Ee, arkadaşlar kendine esnaf ya hani devlet memuru doğru
Tamam tamam.
Ayakkabını giy, ayakkabını giy.
yok ki nerede giyeyim?
Burada bak.
Hadi ver o zaman, görmüyorum ki ben abi ölümü.
Yerde ayak.
Bak hissetmiyor musun?
Biz de abilerimize saygı diyoruz ama şöyle bakıyorum, yanlış yapıyorsunuz.
Tamam.
Benim Mehmet Barazi. Araştırın bakayım Milli İstihbarat mı değil mi?
Zorluk çıkarma yürü hadi.
Gel bakalım.
Yürü.
Gel gel.
Bir dakika.
Gel gel.
Hangisi arkaya açın?
Niye böyle davranıyorsunuz abi?
Tamam ya gel gel.
Diyoruz ki sana.
Bir dakika.
Gayet güzel davranıyorsun gel.
Gel bir gel. Gel.
Arkadaşlara böyle bir sıkıntı bilmem ne falan filan.
Çık hadi şuraya gel.
Ya hadi çık.
Çık hadi.
Hadi çık.
Bir otur, otur konuşalım. Bin hadi gel.
Abi.
Ha, gel hadi gel. Söyle bakalım.
Abi.
Bin hadi gel. Ha, söyle bakalım.
Bakın. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Lahmacunum benim kaç para biliyor musun abi?
Ben ne, yap ne yapacağım ben lahmacun?
seksen lira benim lahmacun.
Ne yapacağım ben lahmacun?
Kaç sen mi? E senin kimin geliyor altmış liradan yapıyoruz ya.
Ha, ne yapacağım? Hadi gel.
Hadi gel hadi.
Yapma kardeşim, ne yapalım?
Hadi şuraya bir çık.
Niye abi?
Gidelim abi ya.
Yok yardım etme.
Çık o zaman hadi.
Ben koyarım ya kendimi.
Hadi hadi çık hadi, işimiz var.
Gel.
Öyle mi?
Hı hı.
Evet, tamam abi. Şey kimin?
Abi o benim de ben alırım sizden sonra.
Tamam.
Al
Kapanma. Şu az şöyle yukarı otur gel.
Tamam.
Ayağını vurursun, ayağını.
Kapı kapanmaz. Şu tarafa git.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Senin işin diyoruz bak.
Ben altmış liraya alıyorum abilerimden lahmacunu.
Kapat.
Niye alıyorum biliyor musun?
Kafayı çarpacak.
Kafanı çek kafanı.
Dur dikkat et.
He, öyle mi?
Kafanı çek.
Bak kafanı çek kafanı.
Çek kafanı.
Şu tarafa bir git.
Yazıklar olsun be.